Bölgelerdeki yatırım öncelikleri neye göre belirleniyor?
Bizim bölgemizde yatırım konuları belirlenmiş vaziyette. Nedir derseniz bu belirlenmiş konularda taş ocağı madenciliği, ondan sonra gıda imalatı ama bunun da belli bir kısımları giriyor. Mesela süt hayvancılığı giriyor. 1 milyon adet büyükbaş küçük kanatlı grubu giriyor. Onun haricinde mesela bir un fabrikasına, yem fabrikasına kesinlikle teşvik verilmiyor. Çünkü onun fazlası var. Dolayısıyla spesifik seçilmiş alanlar var. Bu alanlar üzerinde otel yatırımlarında 3 yıldız üzeri yatırıma teşvik veriliyor. 3 yıldızın altına verilmiyor. Bunlar önemli. Dolayısıyla bölgenin eksik yanlarını, eksik kalan kısım konularını, yatırımlarını burada teşvik ederek o bölgenin eksiklerini tamamlamak. Zaten amaç da bu. Dolayısıyla burada meblağlar da değişiyor. En az meblağ 1 milyon TL. Diğer makine teçhizat kısmında ise 4 milyon TL. Bu da güzel bir şey. Küçük işletmeler değil, daha fazla büyük işletmeler üzerinde duruluyor ki bu da bölgenin kalkınmalarına daha hızlı etki yapsın diye.